Merhaba arkadaşlar, işte yasakların kalkacağı tarih dendi ve dikkat çeken açıklamalarda bulunuldu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Gelinen son durumu değerlendiren uzmanlardan biri de Profesör Doktor Levent Akın. Günde yarım milyon kişi aşılanırsa Temmuz'un ortasından sonra her türlü sosyal aktivite yapılabilir. Sonbaharda tedbirler gözden geçirilir diye konuştu. Profesör Doktor Necmettin Ünal ise aşılama hızını bir milyona çıkarırsak iki ayda bu iş biter. Türkiye'ye özgü varyant da ortaya çıkmaz derken Profesör Doktor Barış Otlu ise alınan önlemlerle ve giderek yaygınlaşmaya, e, yaygınlaşan aşılama ile bu yıl sonuna kadar normal düzenimize dönebiliriz dedi. Profesör Doktor İsmail Balık ise günde bir milyon doz aşı yaparsak Temmuz sonuna kadar toplumsal bağışıklık hedefine erişiriz. Sonbaharda eski normalimize geri dönebiliriz açıklamasını yaparak tünelin ucundaki ışığın göründüğü mesajını vermişti. Yeni varyant açıklaması gel-, açıklaması da geldi. Ankara Üniversitesi e, Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Necmettin Ünal, Türkiye aşılama hızını arttırdı ancak ülke aşılama kapasitesinin altı yüz binin üzerinde olduğunu düşünüyorum ve e, toplumsal bağışıklığın oluşması için toplumun yüzde yetmişi ve sekseninin aşılanması gerekiyor. Aşılama hızını biraz daha arttırır ve günlük bir milyona çıkarsak iki ayda bu iş biter. Bu durum Türkiye'ye özgü yeni varyantlar ortaya çıkmasını da engeller. Toplumdaki bağışıklık sahibi kişilerin oranı ile ilgili olarak tedbirler tabii ki gevşetilecektir. Rakamlar Sağlık Bakanlığı'nın elinde var ancak maske ve mesafe tedbirlerinin gevşetilmesinde aceleci olmamakta fayda var dendi. Özellikle yabancılarla kontakta aşı olmayanlara aynı ortamda girildiğinde maksimum koruma tedbirleri almak şart dedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.